Yolculuk başladı. İzmir'e yolculuk. Evim öncelikle Rabbime emanet olsun. Sonra komşulara, köylülerime emanet olsun. Gidiyoruz hayırlısıyla. Bahçeden götürecek bir şey yok. Domatesmiş, kavunmuş, karpuzmuş bir şey yok. Götürmüyoruz. Sadece pancar yaprağı. Pancar yaprağı kırpacağız. Onu götüreceğiz. Pancar yaprağını kavurmayacağım arkadaşlar. Sarma yapacağım. Lorlu sarma yapacağım pancar yaprağından. Çok güzel olur. Ha şöyle. Dolu yağdı ya, yırtmış.
Ee,
Hı. Patır patır. İrilerinden sarma olabileceklerinden. Ha canım. Ha şunları. Ha. Böyle böyle biraz irilerinden alacağız arkadaşlar. Çükündürük pancar yaprağı sarması sarmak için iç malzemeleri sayalım arkadaşlar. Bulgur, bir bardak kırık pirinç. Bulgurun içine bir bardak kırık pirinç koyacağız. iki diş sarımsak, maydanoz, biber, domates salçası. Salçalarımız gün kurusu olduğu için hafiften esmer olur arkadaşlar. Yumurta, kuru soğan doğradım. Kuru soğan, ceviz, ceviz içi. Baharatlardan kuru nane, dut kurusu tozu, pul biber, hafiften acı tuz, karabiber ve e, reyhan kurusu, yani feslihan diyebilirim. Ne yapıyoruz? İlk önce sıvı yağda soğanları öldüreceğim arkadaşlar. Yeteri kadar yağ. Soğanlar kavrulsun.
Soğan kavrulacak. Soğan kavrulurken şöyle yapraklar kaynar su dökeceğiz. Haşlamayacağım ocakta. Çok çabuk narindir. Çok çabuk yıprar. Kaynatırsak saramayız arkadaşlar. Şöyle kaynar su döktüm yaprakların başına. Yumuşadılar kaynar suda yapraklar. Ne yapıyoruz? Aldığımız gibi soğuk suyun içerisine soğuk suyun içerisine koyacağız arkadaşlar. Bağ yaprağında bu işlemi yapmıyoruz. Bağ yaprağı kaynar suda sapsarı oluyor. Bu tür yapraklar alabada yaprağı, pancar yaprağı, çükündürük yaprağı, pazı kararma yapıyor. O yüzden soğuk suyun içerisine koyuyoruz. Düzgün bir şekilde dizdim şöyle haşlamadan önce yaprakları. Sarması da alıp alıp sarmak kolay olsun, güzel olsun, daha kolay olsun diye. Şöyle soğuk sudan da çıkarıp süzgece, süzgece koyuyoruz. Tabii ki haşlamadan önce yaprakları önce yıkadım arkadaşlar, dizmeden önce. Onu da belirteyim. Yaprakları haşladık. Soğan da öldü, kavruldu bu ara. Salçaları koyacağım başına. Biber ve domates salçası. Onları da kavuracağım. Bazen sarma dolma içlerine çiğden koyuyorum salçayı. Soğanı rendere yapıyorum. Bazen de böyle de yapıyorum. Soğan salça da kavruldu. İç malzemeyi hazırlayalım. Bulgur. Bulgurları yıkadım. Pirinç, pirinci de yıkadık.
Ceviz. İsteğe göre malzemeler size bağlı. Lezzet versin diye ceviz de koyuyorum. Sarımsak, maydanoz. Biraz fazla gibi bırakacağım bir yarısını. Baharatlar ve yumurta. Yumurtayı da koyduk. Soğan, salçalar. Kavurduğumuz soğan ve salça. Onları da koyduk. Neden ılımasını bekledik arkadaşlar? E, soğan salçanın yumurtayı pişirmesin diye. Yumurtayı pişirmesin diye ılımasını bekledik. Ilıdı zaten. Yumurtayı pişirir yoksa karıştırmadan. Neden yumurta kattık? Tutsun diye. Ve çok güzel oluyor hakikaten. Her şey hazır. Tencerenin dibine birazcık yağ. Yeteri kadar yapışmasın diye. Yağ döküp her yerine bulaştırdım. Şöyle tencerenin. Ne yapıyoruz? Yaprakları koyduk. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar yaprakların sırt kemiği var şurada sert. Onu bıçakla almaya çalışmayacağız. Şöyle yapacağız. Düz tabanlı bardakla bel kemiğini kıracağız. Hafiften şöyle vurarak sırt kemiğini kıracağız. Bıçakla almak için hiç uğraşmayalım. Bu yandan şu yandan kıvıracağız. Şöyle.
Evet, sarmayı sardık, bitirdik. Yemyeşil oldu arkadaşlar. Yaprakları sıcak sudan soğuk suya attık, yemyeşil kaldı. Yoksa kaskara olurdu, kararırdı. Ne yapıyorum? Islatmış oldum sumak taneleri. Şöyle süzeceğim. Süzgeçten süzeceğim. Birazcık suyla. Biraz daha şöyle. Tamamdır. Ateşi yakacağım. Sumak suyunu sarmanın üzerine koyacağım. Çünkü e, pazı, çükündürük, pancar yaprağı ekşi olmuyor. Asma gibi kesinlikle ekşili güzel oluyor. Öyle lezzetli olduğu için ekşi ekşi olsun diye de sumak suyu döküyorum. Şöyle pişecek arkadaşlar. Çok mu geldi diyeceğim. Evet, çok gelebilir. Ne yapacağım? Üzerine tabak kapatacağım.
Üzerine şöyle tabak koyacağım. Sarma üstü benim öbür evde. Tabağa koydum. Tabağa koyduk. Ağırlık olarak da bardağa su doldurdum. Onu koyuyoruz. Tamamdır. Eğer suyu az gibi olursa biraz kaynadıktan sonra bunu dökeceğim üzerine. Az olmazsa, kıvamında olursa suyu, bunu ziyan etmeyip içeceğiz. Değil mi Özlem?
Evet anneciğim.
Sumak ekşisi, yani sumak suyu. Sarma tıkır tıkır kaynıyor. Pişti pişecek. Tabağa alalım. Suyunu çekti. Ne yapıyoruz? Biraz zeytinyağı. Zeytinyağı gezdiriyorum. Tamamdır. Sarma yirmi yirmi beş dakika kadar demledi. Şöyle. Çok güzel olur pancar yaprağından sarma. Yumuşacık oldu. İçi de. Sadece bulgurdan sarabilirsiniz arkadaşlar. Bulguru biraz ıslattım. Pirinci de ıslattım. Kırık pirinci. Şöyle bağ yaprağına göre pancar yaprağı, çükündürük yaprağı, pazı, bunlar biraz daha çabuk pişiyor. O yüzden kırık pirinç koydum içine arkadaşlar. Bütün pirinç daha geç pişebilir. E, pirinç pişesiye kadar da yapraklar dağılabilir diye. Kırık pirinç, bulgur karışık olunca, biraz da ıslatınca tabii ki de yapraklar dağılmadan şöyle güzel bir şekilde pişti arkadaşlar. Yapıp yiyene afiyet olsun, şifa olsun, sağlık olsun. Ee, bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Gayet mükemmel bir şekilde pişti. Şöyle içini, bulgurunu, pirincini pişmiş mi diye de yakından size iyice gösterdim. Görüşürüz arkadaşlar.